23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda hastanede yatan çocuklar için Düzce Atatürk Devlet Hastanesi dikkat çeken bir etkinlik gerçekleştirdi. Hastanede yatan çocukların bayramını kutlamak için çocuk servisi içerisindeki oyun parkurunda etkinlik yapıldı. Çocuklar oyun salonunda sallandı, kaydıraktan kaydı ve çeşitli oyunlar oynadı. Ellerine takılı olan seruma rağmen kaydıraktan kayan çocuklara aileleri de destek verdi. Bir yandan tedavi gören minikler bir yandan da gönüllerince eğlendi.
Şimdi ileri geri orayı oynatman lazım. Hadi bakayım. Hadi. Ne oldu sana?
Ne oldu babacığım? Tamam, ben buradayım.
Dur şimdi bakayım. Heh. Tamam. Kay bakalım şimdi aşağıya. Dur. Hop, ben tutacağım seni. Ben tutuyorum. Hop. Salla. Sen salla, poz ver abla.
Tamam, oraya.
Olmaz mı?
Tamam, güzel ver şimdi. Gözlerini açarak ver. Gülüyorduk ya. Böyle veriyorlar. Oraya. Abiye bakarak ver. Gördün mü? Ayağını böyle koyabilirsin. Hı.
Evet.
Güzel oldu mu? Ne o?
Evet. Salla bakalım şöyle bir. Salla bakayım.
Evet, bakalım.
Bu da orada.
Evet.
Bu da. Evet.
Evet. Aferin. Nasıl olmuş ya? Bir dikkatli bak bakayım oraya. Evet. Üçgen. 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 Evet. Biliyorsun, o yüzden ağlamıyorsun.
Hadi bir daha.
Bir daha. Yani normalde böyle planlamadık tabii. Kreşe gidiyordu. Kreşte bir etkinlik yapacaktık. Fakat ani olarak bir rahatsızlık geçirdiği için buradayız. Ama yine buradaki ortam gayet güzel. Arkadaşlarıyla beraber bir eksiklik hissetmedi. Yani kreş ortamını yakaladı en azından. Yoksa yani zaman nasıl geçirebilecekti bilmiyorum. En azından burası onun için büyük bir değişiklik oldu. Güzel, gayet güzel etkinlikler olsun.
Çocuk mutlu oldu herhalde.
Yani çocuk mutlu. Şu anda görüyorsunuz yani. Kendisi de hiçbir şekilde dışarıyla bağlantısını kopardı. Yani memnunuz. Güzel bir şey.
Asel,
Bay bay yap. Bay bay yap.
Asel geçmiş olsun. Ama oyun oynamak istiyorum. Yok ya. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na hastanemizde giren minik çocuklarımızla birlikte hastanemizdeki etkinlik alanında beraber kutlama düzenledik. Tüm Türkiye Cumhuriyeti'nin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Tüm çocuklarımıza ayrı ayrı sevgilerimi gönderiyorum. Bayram dolayısıyla meydanlara inemeyen çocuklarımızı hastanemizde oluşturmuş olduğumuz etkinlik alanında 23 Nisan'ı hep beraber kutlayalım, birlikte vakit geçirelim, günün anlam ve önemini birlikte yaşatalım, yaşayalım istedik. Çocuklarımız burada hastalıklarından dolayı kimisinin kolunda serum takılı, kimisi farklı gerekçelerle hastanemizde yatıyorlar. Ben bu vesileyle hem hastanemizde yatan tüm çocuklarımızın hem de tüm ülkemizdeki çocuklarımızın ayrı ayrı hepsinin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Hepimize iyi bayramlar diliyorum.